Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men sâra ala nehcihi ila yevmiddin. Hendek gazvesindeyiz. Düşman bir türlü hendeyi geçirmeyi başaramamıştı. İslam ordusu geri adım atmıyor, sebat ediyor. Uyku nedir, uyanıklık nedir, ne zaman yer, ne zaman içer belli değil ama sabır savaşı bütün gücüyle devam ediyordu. Düşman kendi halince gelecek, zaferi kazanacak, Müslümanları silip süpürecek, arkasından zaferin tadını çıkaracak, sonra Mekke'ye zaferle döneceklerdi. Ama öyle olmadı. Bir türlü hendekleri geçemediler. Bir türlü Müslümanları geri püskürtelemediler, panikletemediler, vazgeçiremediler, dirençlerini kıramadılar. Yiyecekleri bitmeye başlamıştı. Yahudilerden de yeterli yardım alamadılar. Giderek iradeleri çökmüş, ordu giderek yiyecek sıkıntısı çekmeye başlamış, getirdikleri hayvanları kesmeye başlamışlar. Dolayısıyla onlar da azalmaya başlamış, onlar da yemsiz kalmıştı. İki taraf sabır savaşına devam ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kim düşman içerisine girerek haber getirecek diye sorduğunda Zübeyir radıyallahu anh bunun taliplisi olarak kendisini ortaya çıkardı. Ama Allah Resulü hala soruyordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hala sorduğuna göre istediği başka biri vardı. Huzeyfe'nin çağrılmasını istedi. Huzeyfe radıyallahu anh kendisi anlatıyor. Üşüyordum. Gece Medine'nin geceleri, kış geceleri soğuk olur. Üşüyordum. Üzerimizde fazla elbise de yoktu. Büzülmüştüm. Peygamber Efendimizin çağırdığını duyunca lebbeyk diyerek yanına koştum. Bana dedi ki Huzeyfe, düşman içerisine gireceksin, oradan haber getireceksin, durumlarını öğreneceksin, bize bildireceksin. Lebbeyk dedim. Lebbeyk demek tamam, ben hazırım, emrinize hazırım manasına olarak kullanılır. Bir taraftan üşüyordum, bir taraftan on bin kişinin içerisine girecektim, haber getirmek için kalbime bir korku geldi. Allah Resulü peşimden ben hendeğe yöneldim ve ilerlerken arkamdan dua ediyordu, duydum. Ya Rab onu önden arkadan, üstten sağdan soldan alttan, nereden gelirse gelsin her türlü zarardan şerden koru diye dua ediyordu. Allah Resulü benim için dua ediyordu. Kalp atışlarım hızlandı. Vücudum ısındı. Kalbimdeki korku nedir kalmadı.
Hendek'i aşıp giderken peşimden Allah Resulü'nün yeniden yanıma gelinceye kadar hadise çıkartma dediğini duydum. Giderek düşman içerisine girdim. Düşmanlar ateş yakmakta zorlanıyorlar. Çadırları rüzgarlar oldukça zorluyor, sarsıyor, ipleri koparmak için sanki bütün gücüyle atılıyor. Öyle bir atmosferin içerisindeydi. Ebu Süfyan yani ordu komutanları ileri gelenleri toplantıya çağırdı. Orada sağınızdaki solunuzdakine iyi dikkat edin. Şu andaki söyleyeceğim sözler çok mühim dedi. Ben hemen sağımdakine kendini çabuk bana tanıt dedim. Adam ben filanın oğlu filanım dedi. Tamam otur dedim, onu oturttum. Öbürüne sordum, öbürünü de oturttum. Böylece birkaç kişiyi sorgudan geçirdim. Hepsi söyleyene oturttum. Arkasından Ebu Süfyan konuşmaya başladı. Halimiz ortada. Yahudilere güvenilmiyor. Rüzgar bize aman vermiyor. Ateşlerimizi yakamıyoruz. Yiyeceklerimiz tükendi, perişan bir haldeyiz. Daha fazla duramıyoruz. Bugünden tez yok, ben gidiyorum dedi. Hatta o gece bile gitmeye niyetliydi. Onu sabah gitmeye ikna ettiler. Konuşmasından sonra yanımdan geçiyordu. Eğer Allah Resulü söz almamış olsaydı kalbine hançeri yemişti. Arkasından Huzeyfe radıyallahu anh yeniden düşmanın içerisinden sıyrılarak hendeyi de aşarak geri gelmiştir. Bu haberleri getirmiştir. Peygamber Efendimiz şükür secdesine varmıştır. Sabah olduğunda düşman toparlanıp gitmektedir. Hakikaten hadise ibretlik bir hadisedir. Peygamber Efendimiz ashabını tanıyan, kabiliyetlerini bilen biriydi. Mesela aynı yere Zübeyir'i gönderseydi, Zübeyir zapt edilemeyen bir yiğitti. Huzeyfe gibi soğukkanlı, ne yaptığını bilen insana ihtiyaç vardı. Allah Resulü yiğitlerini, erlerini iyi tanıyordu ve kime ne, ne vazife vereceğini de çok iyi biliyordu. Her meydanın kendine göre bir yiğidi vardı. Rabbimden ecirlerini ziyade etmesini istiyoruz. Yuvalarınızın İslam nuruyla aydınlanması için dua ediyoruz. Allah'ın selamı, feyzi ve bereketi üzerinize olsun.